Amasya'ya gelmiş bulunmaktayız. Aşırı ışık var her tarafta ya. Çok beğendim. İlk izlenimlerim valla 10 numara. İşte bir otele geldik. Otelin sahibisi bu kadar iyi adam olur mu ya? Valizleri taşıyor, sohbet etmeye çalışıyor. Otelin geçmişi işte şu tam bizim evi, otelin karşısında mezarlıklar varmış. Kale ne bileyim işte. Hani her şey şu anda 10 numara gidiyor. Burayı çok beğendim. Wow, kurwa mać. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Çok güzel manzara ya. Vallahi beğendim ha. Amasya hiç duymuyoruz ha. Bodrum Marmaris, Bodrum Marmaris, Fethiye, Kuşadası. Vallahi 10 numara, hoşuma gitti ya. Geleli 2 saat falan oldu. Odada biraz kendimize geldik. Yolculuk sanki 6 saat mi ne sürdü? Şehir çok hoşuma gitti ya. Otelin sahibisi tam bir cana yakın bir adam ya. Diyor ben Polonya'da çok müşterilerim var, motorlu müşteriler. Polonlardan çok memnunum. Bizim otel şuranın tam karşısında diyelim. Tam mezarlıkları görüyor. Şu mezarlıkları görüyor. Sehr schön, sehr schön. Sehr schön ya. Eşim çok beğendi. Eşim çok beğendi buraları. Bugün yarın butik otel aramasa iyi. Hadi. İyi kalabalık. Saat 11 kalabalık. Hadi görüşürüz bir yerlerde yine. Bu şehirde deniz yok ama ilginç bir şehir yani. İşte saat 11 insanlar kaynıyor. Şu anda bende güzel izlenimler uyandırdı yani. Böyle. Eşim de beğendi. Dayı nasılsın dayı? Keyifler yerinde?
Yok abi. İşimiz yok, gücümüz yok abi.
İşiniz yok, gücünüz yok. Niye iş gücü yok? Niye? Sebep? Para mı yok?
Çalışamıyoruz, iş vermiyorlar. Bu şartlarda böyle iş bulamıyoruz. Buranın yabancısıyım ben.
Ev yok mu ev?
İyi koca ev var ya.
Ha, dayı sana 200 lira benden hadi.
Allah sana razı olsun.
Hadi dayı, hadi. Sana selam verdik. Neyse. Hadi dayı görüşürüz. Hadi görüşürüz. Dayıya selam verdik. Neyse. Şehir güzel vallahi ya. Şehir çok güzel. Vallahi şehir güzel ya. Hadi gidelim şimdi yemek yerine hadi. Bir restoranta geldik. Ben şundan sipariş verdim. Şundan. Eşim de şundan sipariş verdi. Şundan. Bu peynirliymiş. Bu da kıymalı. Bu da et varmış bunun içerisinde. Hadi onu git. Aha. Vay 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 vay. Çok değişik bir konsept bu ya. Vallahi yani şark köşesi gibi. Yemekler böyle, böyle. Eşim beğendi. Bu peynirli. Benimkisi sarımsaklı. Bugün karıyla ayrı yatarız. Sarımsaklı. Güzel, tadı güzel. Bir de turşu getirmişler. Filan filan böyle.
Bir tek sen varsın bugün. Ya dön bana artık. Biliyor musun beni? Göçüp dünyamdan anlıyorsun
Böyle kendinize bir şeyler alırsınız ya. 400 lira kendinize bir şey, bir içecek alın.
Teşekkürler abi.
Ayıp ediyorsun. Tamam, kendinize bir içecek al, bir içecek tamam.
Ne istiyorsun onu çalalım.
Yok yok ya, ben avrat bekliyor ya.
Tamam abi, ne isterseniz çalalım. Nerelisiniz?
Erzincanlıyım ben de tatile, ben Polonya'da kalıyorum, Polonya'da. Polonya'da kalıyorum ben.
Polonya.
Polonya'da he.
Oy aman aman aman.
Joanna.
Burası Adıyaman.
Ya.
Seni sevdiğim zaman rüzgara yar, rüzgara.
O. Kızların keyfi yerinde.
İşiniz var Polonya'da. Güzelim memleket bırakılır mı?
Size kimse böyle para mara vermiyor mu? Size kimse para mara bırakmıyor mu?
Abi, biz keyfimize yapıyoruz.
Size kimse... Aha, Antalya'dan biz geliyoruz. Antalya'da böyle yapıyorlar ya. Antalya'da.
Kendi halimize.
Demek siz zenginsiniz ya, parayı alacağım vallahi.
Oy aman aman aman. Alem düşman kesildi.
Na ich kenne nicht, ich kenne nicht.
Seni sevdiğim zaman. Düzdedir yar, düzdedir. Yar zülfün düzdedir.
Günaydınlar herkese, günaydınlar. Otelimiz tam merkezde. Bak burada Amasya'da yazıyor. Harika bir konumu var otelin ya. Ucuz da yani. 110 euro. 2 günlük. Vallahi bedava ya. Odamdan çok memnunum. Patron da çok öyle efendi birisine benziyor. Olaylar bunlardan ibaret. Biraz sonra zaten gezmeye başlarız. Biraz sonra gezmeye başlarız. Gösteririz birkaç yer. Hadi kahvaltıda görüşürüz. Bu bile niye remont etmiyorlar? İlginç. Bunu niye tamir etmiyorlar? Vallahi ya, akşam dikkatimi çekmedi ya. Neyse. Şu manzaraya bak ya. Akşam daha güzel gözüküyor ya. Kale mezarlığı bir şey söyledi ama adam anlamadım. Bir şey kale mezarlığı. Ulan nasıl oydunuz buraya koydunuz adamı ya. Vay amına. Değer mi amına koyayım ya? Gömün toprağa. İlginç. Biraz sonra gezmeye başlarız. Banderas nerede? Banderas burada. İşte 2-3 gün buralardayız. Bakalım. Şu anda her şey 10 numara. Her şey planladığımız gibi gidiyor. Gelirseniz bu otele gelin vallahi. Kahvaltı yaptığımız yerde kediler yine her zamanki gibi. Hangi patron kedileri seviyorsa o adamdan zarar gelmez. Ha, patron bu adam. Patron şu adam. Kahvaltılar aldık. Kahvaltılar bunlar. Tangolis. Bir tabak. Kahvaltıda bir tabak götürüyorsun. 4 tabak yok. Bak benim fotoğrafımı asmıyorlar buraya. Buraya gelme. 5 tabak kahvaltı tabağı. Tangolis'e buradan selamlar. Kahvaltı da böyle kahvaltı. Çay alıyor musunuz? Çay may. Yumurta isterseniz yapıyorlarmış yumurta.
Şu. Evet, öyle böyle bir şey. Ha. Böyle yeter, yeterli mi yeterli. Kar yürütme, kar yürütme. Ne şey bu? Var ya ya.
O,
Dur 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 pokazać.
pan cię opieprzy.
Ha?
Bunun içine bak.
Ama çok var ya, ayrı ayrı koymamızı hangisi yiyecek?
Hepsi
Co?
Ne olacak?
Tek mi?
İki tane var.
Sonu yemez.
Hmm? Co pan mówi?
On mieszasz, mieszasz. Będzie suchy karmy, to mieszasz.
To mieszaj. Mieszaj, będzie więcej dla więcej.
Hepsini şu arkaya da koyabiliriz.
Evet.
Şöyle. Gel.
O,
Bunlar biraz da bu anneler. Şunu yavruyken şeyden aldım.
to są jej dzieci? To mama i dzieci?
No to jest mama, to jest mama, to jest mama.
Okej.
Bunu geçen sene yavrulu ölümden kurtardık. Böyle.
Bunlar kim yemek getiriyor?
Bunlara biz işte mama falan elimizden geldiği kadar almaya çalışıyoruz.
To jest mama. Patrz jak patrzy, patrz jak patrzy, czy nic nie robisz jej dzieciom.
To jest mama.
Bir şey yapmaz. Çok şeydir o. Sevimli.
<laughs> Ale patrz, sama nie je. Tylko dzieci najpierw.
Belki şeyle biri.
Ha sen de, sen de, sen de, sen de ye ya. Başka yemiyor ya.
Anne öyle işte.
Najpierw dzieci.
Napiercieci ya.
No biedna.
Anne bunlardan daha küçük.
Peki bir tane alırım sana, bir torba alayım, bırak, ben sana bırakırım. Bir şeyler getiririm ben sana bugün yarın.
I przyniesiesz <laughs> wielką torbę.
Przyniosą coś, przyniosą. Eşimin demesine göre 1300 sene önce birisi buraya gömülmüştü. 3 tane kral buraya gömülmüş. Öyle. Şurada mezarlıklar vardı. Şunları da göstereyim mezarlıkları. Manzara 10 numara.
Mükemmel manzara, mükemmel.
Ulan nasıl böyle yaptınız ya? Nasıl içerisine gömdünüz? Böyle. Banderas nerede? Banderas burada. Bugün yarın onlara yemek getireyim. 5 tane 4 tane yavru kedi var. Annesi nasıl bakıyor ya? Hala da büyümüş, hala da annesinden ayrılmıyorlar. Ha kedi ah. Size yemek getireceğim söz. Getirmeyen hortlak Orhan olsun.
Orhan!
Bunu nasıl böyle kazdınız ya? Vay be. 1300'lü yıllarda. Amasya'yı sevdim ya. Ulan bir deniziniz eksik ha. Deniziniz eksik vallahi. Hoşuma gitti bu şehir. Gez gez bitmiyor. Lan da yeni başladın, sallama amına koyayım. Vallahi güzel şehir ya Amasya. Lan burada ne var böyle? Biraz da yaklaştırayım mı lan? Vay be. Üçüncü katta bayan banyo yapıyor ya. Biraz da mı yaklaştırayım? Vay ondan sonra ya. Vay be. Neyse hadi yaklaştır. Kardeşim bizdeki telefon aydaki adamı gösterir. Vallahi billahi. Manzara güzel ya. Otelimiz de güzel yerde. Otelimiz tam şu Amasya yazıyor. Tam onun karşısında Amasya yazıyor. Hemen onun karşısında. Öyle bir yerde. Böyle. Yine böyle bir yere geldik. 3 tane kral varmış, buraya şey yapmışlar. Ya oğlum şu yazılar ne yazıyorsunuz ya? Çarşamba mı yazmışlar? Yazı yazı böyle. Yani spreyle bir şeyler yazı yazmışlar. Kesin bu kitle Özay'ın abonelerine benziyor yani. Ne kadar yamuk insan varsa hepsi orada ya, yamuk. Vallahi. Ulan buraya tarihi eser ya. Nasıl yazı yazıyorsunuz ya? Bunlar kesin Özay'ın aboneleridir vallahi. Ne kadar kültürsüz varsa hepsi orada. Hadi yine bize bugün yarın yine bize sallarlar.
Hadi gidiyoruz. Nasıl buraya gömdünüz adamlar ya? Ne kadar işçilik ya. Kayayı oymuşlar. İçine koymuşlar. Vay be. İlginç. Anne burada geleni gideni karşılıyor. Anne burada. Yavrular da burada. Keyifler yerinde. Yavrular da şurada. Yavruların keyfi de yerinde.
Pojadły, teraz zabawa.
Mideler doldu. Şimdi oyuna devam. Bir de burada. Sanki 4 tane mi 5 tane miydi ya? Karnınız doydu. Şimdi enerji tüketiyorsunuz.
Ben sana tarif edeceğim, o bilmez pompanın yerini.
Aşağıdan küçük gözüküyor. Burası hayvan gibi yani. Sanki 3 katlı binaymış gibi. Lan nasıl eş yaptınız, eştiniz, meştiniz. Yani bir kralı buraya gömmek için, bir de kralı görmek için buraya eziyet. Oğlum düz toprağa gömün. Bu ne biçim ya? Bu ne? Bu neyin kafası ya? Vallahi bu neyin kafası ya? Ha, bu neyin kafası? Bu Özay'ın kafası amına koyayım yani. Özay'ın kafası. Allah'ın seversin ya. He bir de şu duvar yazılarına bak ya. Ben Avrupa'da böyle müzelerde gidiyorum. Eşim çok seviyor. Böyle yazılar görmüyorum ya. Yani saçmalık ya. Vallahi saçmalık ya. Vallahi yani. Kameraya koyun. Bunlara güzel bir ceza verin. Bunların ekran kaydını aldım. Ekran kaydını aldım o bu yazı yazanların ekran kaydını aldım. Yarın konsolosluğa gidiyorum. Ekran kaydı alınmıştır. Artık mahkemede uğraşırız. Ekran kaydını alıyorum. Yarın 4 tane konsolosluğa başvuracağım. İtalyan konsolos, Alman konsolosluğuna başvuracağım. Şimdi benimle işiniz iş. Allah'ın seversin ya. Koyun şuraya kamera, millet yapmaz yani. Neyse hadi şeye geldik hadi. Ekran kaydını aldım. Ekran kaydını aldım. Manzara güzel ya. Eşim de buraları çok beğendi. Hadi kendinize iyi bakın. Yarın 4 tane konsolosluğa gideceğim. Edo. Edo. Kürşat beni bulun. Ekran kaydınızı aldım oğlum. Video çekim yasakmış. Biz çaktırmadan yapıyoruz. Ne güzel ya. Amasya Müzesi. Gök Medrese, Gök Medrese Camisi'ne geldik. Böyle bir cami. Nereye geldik? Büyük bir aşk hikayesine geldik ya. Banderas ile Hortlak Orhan'ın aşkına. Aynı böyle olacak ya. Benden kaçışın yok. Hortlak Orhan.
Kime aşıkmış Orhan?
Sonumuz böyle olacak. Tabii ilk önce ben seni kayalıklardan atacağım.
Senin güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben de senin orospu olduğunu.
Ondan sonra ben bir düşüneyim yani. Ben ilk önce ben atlamayacağım. Beni siken var amına koyayım. Ben kayalıklardan atlayayım. İlk önce seni kayalıklardan atacağım. Ondan sonra bir de düşüneceğim. Adam nasıl su getirmek için neler neler yapmış. Şimdi oraya çıkacağız. Ulan bu kadar aşk olmaz ya. Ulan git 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 bitmiyor ya. Yazdığına göre 24 kilometre yazıyor. Böyle git git bitmiyor. Ulan sen kafayı yemiş vallahi bu Ferhat ya. Ulan Ferhat 250 gram için değer mi lan?
Ramazan'ı bulun, Ramazan'a 5000 lira verin, bu karıyı boşasın.
Vallahi ilginç bir karakter ya. Vallahi kafam almıyor ya. Neyse Ferhat. Geç git bitmiyor ya. Gerçekten ilginç bir yapı. Git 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 bitmiyor. Kafam almıyor ya. Bu nasıl eştiniz? Yani nasıl kayaları oydunuz? Kafam almıyor ya Ferhat. Yani inanmıyorum bir adamın bunu yapacağını ya. Sadece bu bizi kandırıyorlar. Yani böyle olamaz ya. Bir adam bunu yapamaz ya. 24 kilometre bir yerden bir yere su mu getirilir ya? Kafam almıyor. Vallahi kafam almıyor. Ferhat vallahi kafayı yemiş. Bu elmalı şeyleri denedik. Elmalı şeyler tanesi 50 lira. Bugünkü videoyu kapatıyoruz. Bakalım. Hadi kendinize iyi bakın.